Çekirdek Aile'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Ergün.
Ben Elif Ergün
Ben Güher Ergün.
Bir de arkada Ertuğrul Ergün var. Yani üç E bir G programı kısaca ismini bu şekilde söyleyebiliriz.
olarak.
Bugün ilk olarak sizlerle e, küçük çocukların özellikle nasıl Karagöz yapılabilir evde, onların oynatabileceği çok fazla tehlike arz etmeyen e, bir Karagöz'ü, Hacivat'ı nasıl yapabiliriz? E, onu yapacağız. Evet, ben size kalıplarınızı çekimden önce dağıttım.
Hı hı.
Merak ediyor musunuz bu çantayı niye yanıma aldım? Merak ediyor musun?
Evet.
Evet.
Evet, çünkü bu çantayı biz Karagöz Hacivat yaparken kullanacağız. Evinizde böyle kolay kesilebilir bir e, karton, mukavva, bu tarz çocuğunuzla birlikte yapabileceğiniz şey varsa bir makas alayım ben. Size iki parça vereceğim.
Evet.
Poşetimizi biraz heba ediyoruz ama.
Evet, değerli bir poşete sığmaya kadar heba ediliyor.
Evet, biz de.
Evet, bir, bir kulpunu sana vereceğim Elif. Ne yapacağınızı da anlatacağım birazdan size.
Bunu bir yoksa.
Hadi bakalım.
Şimdi önce Elif Hanım sana veriyor.
Şunu çıkartacak mıyım?
O dursun, oradan oynatırız.
Tamam.
Karagöz değnekle oynatılıyor ama. Sana da vereceğim Gör.
Oluyor.
Kısa mı oldu acaba?
Öbürünü.
Yo.
Neyse, devam et.
Olsun.
Yani
Hallederiz.
Sen de istiyorsan hareketli parça yap.
yeterli.
Biraz çünkü altta kıvrılma yeri vardı. Küçük bir poşet olunca. Seninkini de kurtardı değil mi?
Aslında evet.
Şunu şöyle aşağıya bırakayım. Kurtarmış. Seninkini bence o zaman bir farklılık olsun. Sen parça parça yap. Sonra hareketli bir parça haline getir. Şimdi ilk olarak şöyle bir ince bir kesilebilir karton.
Ve
Ee, videonun altında da bu kalıpları bırakacağız. Bu kalıbı şu şekilde üzerine getireceğiz.
Hı hı.
Yapıştıracağız. Önce fazlalıklarını kesebiliriz. Yapıştırdıktan sonra daha detaylı bir kesim yapacağız kalıbımızda. Bu Karagöz hiçbir şekilde bizim oynattıklarımız gibi hareketli değil. Küçük çocukların daha rahat oynatabilmesi için e, hareketsiz bir Karagöz Hacivat yapacağız. İstiyorsan Elif ben sana bunu vereyim. Bunu da çıkartmamızı istiyorsan şöyle makasla yerini keseyim.
evet, orayı çıkar. Evet çıkar çünkü dikkat ediyorum.
Evet.
Ortasını kesme. Orası kurtaracağı yer.
Ortasını kesmiyorum. Şimdi ilk olarak sen istiyorsan bu kalıbının şuralardan şöyle fazlalığını kes. Sonra detaylı bir şekilde.
Sonra da tamam.
Senin nasıl gidiyor Gör Hanım?
Makas alabilir miyim?
Makas vereyim sana.
Şimdi önce açtım buralarını, çıkarttım.
Al benim makasımı vereyim.
Bakayım şimdi bunu böyle parça dıştan bir kesimini yapalım.
Evet, ben de yakın detayları da buradan. Oo Ertuğrul. Şöyle istiyorsanız ben de buradan video çekeyim. Sonra montajda bunları da koyarız.
Şimdi bu görmüş olduğunuz kalıp şu anda hacivatı kesiyor Göğer. Önce kabaca fazlalıklarını çıkartıyoruz.
Alıyoruz.
Çok detaylı girmene gerek yok Elif.
Bilmeyeceğim ya. Bu benim doğamda var.
Yani doğanda var.
Evet, annem gibi.
Uzaktan eğitim nasıl gidiyor Elif?
Eh, yakından eğitim gibi değil.
Öğretmenini özledin mi?
Evet, keşke bir öğretmen hocamız da bizim çıksaydı ya.
Kim? Şimdi bak. Uhuyla yapıştıracağız onları. Tamam mı? Sonra üzerine bir daha çizersin. Kısmını halledersin. Önce uhuyun bunun arkasına süreceğiz. Uhumuz nerede? Heh, sen de.
Burada.
Hatta ben onu da çekeyim. Yakın çekimler gösteririz. Önce evet, kalıbın arkasına. Bunlar evde rahatlıkla bulabileceğiniz malzemeler.
Eğer kıtlık yoksa.
Yoksa bir sonraki videolarda da göstereceğiz. E, plastikten, asetattan.
Bu bir parça.
Evet. Bu şekilde. Diğer parçaları da o şekilde yapıştırırsan. Şu anda Göğer'in e, mukavvası tek parça olmasına yetmediği için o parçalıyor. Hareketli olacak bizim oynattığımız gibi.
Benimki de hareketsiz.
Evet, Elif Hanım'ınki de hareketsiz.
Hareketsiz.
O tamamıyla var ya, Elif daha erken bitirecek Göğer.
Evet.
Elif detaylı bir şekilde kesiyor. Ama onu sonra da kesebilirdin çünkü bir kez daha mukavvayı keseceksin ya Elif.
Evet ama olsun, boş ver.
Tamam.
Hem her şeyini de kesmiyorum. Çok fazla ayrıntıya girdiğimi biliyorum. Ama bazı şeyleri de kesmiyorum, tamam mı? Oysa çoğunu keserdim.
Tamam, güzel.
Mesela şurayı şöyle tamamlayacağız.
Tamam.
Burasını
Şimdi
Elif Hanım kaba kesimi bitirdi.
şu
Şunu bir
kaba kaba evet.
şekilde tamamlama.
durdurayım ben. Uhumuz nerede? Uhu.
Burada bekle.
Şimdi Elif Hanım'a.
Bunu yapıştıracağız.
Şimdi Elif Hanım. Bunu önce ters çeviriyoruz. Şimdi kalıbı şöyle kabaca Elif biraz daha detaylı kesti. Bunun arka tarafına şöyle uhuyu böyle dağıtacaksın.
Sıkacağım.
Tamam mı? O sırada ben de çekeyim seni. Çocuklar da görsün. Bekle. Evet. Ben de şöyle yukarıdan çekeyim. Görebildiğim kadarıyla.
Böyle oluyor değil mi?
E, o kadar fazla harcama.
Tamam.
Evde sonra malzeme bulamayacağız. O kadar da az değil yani.
Hı hı.
Bazı yerler için yapışsın yapışsın.
<laughs>
Ha, ben şey kamera görmüyormuş. Tamam. Yeter.
Tamam.
Şimdi onun kapağını kapat. Kurumasın.
Kapağı nerede ya?
Kapağı nerede?
<laughs> Kapağı nerede?
Burada ben bana lazım.
Ver ver. Ha,
Bana lazım.
Al anne.
sana lazım. Tamam. Evet, şimdi onu çevireceğiz.
Çok.
Şöyle yerden tasarruf etmek için biraz daha kenara doğru koyabilirsin Elif.
Şöyle.
Tamam. Güzelce onu bastır.
Evet, çok güzel. Şimdi ilk olarak biraz daha sert olsun diye, daha kalın bir kağıttan olsun diye şeyimizi yaptık.
Şuraya yapışmadı pek.
Bekle bebeğim.
Bunu umursamayın mı?
Neyi?
<laughs> Bunu.
Evet, onun arkasına biraz daha vereyim.
Aa, teşekkür.
Alın.
Şöyle vereyim. Çekimler devam ediyor. Evet, güzel.
Evet, kapandı, alın. Şimdi bunları mesela buraları şekilde,
Şimdi bunu keseceğiz.
Evet, şimdi onu Elif Hanım şöyle göstereyim.
Dikkat.
Şimdi yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra fazla olan kısımlarını keseceğiz. Kestikten sonra bir boyayacağız kalemlerimizi de. Sonradan da onu oynatabileceğimiz hale getireceğiz.
Evet.
Evet, devam edelim. Sen nasıl gidiyor Güher Hanım?
evet, şurada şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunun eksik olan parçalarını kestiğimiz için
Tamam.
Şöyle keselim.
buraların tamamlama işini yaptım. Ve daha sonra bunları yavaş yavaş kesmeye başlayacağım.
Zaten hareketli parçayı böyle e, kitap ciltleri üzerinden veya copy center'larda bulunan cilt kapakları üzerinden anlatacağız.
Evet.
Şu şekilde. Bu kartonun hareketlisi gibi olacak. Bunu evde çok rahatlıkla bulacağınız materyallerle birleştirip kesip bağlantılarını yapabilirsiniz.
Şöyle keseyim önce.
Şu şekilde öncelikle bu parçaları tek tek aldım. Ve daha sonra şu gördüğünüz çizgilerin dışından çok taşırmadan
Çok da böyle şey olmak zorunda
Çok dağılmadan.
aynen şöyle hop.
değil. Sonra siyah bir kalemle o fazla beyaz kalan kısımlar da kapatılabilir.
Yani hiç çizmek istemiyorsanız da
Bakalım Elif Hanım nasıl gidiyor? Elif Hanım bayağı hızlı hareket ediyor. Elif Hanım, videoları izledim bugün. Derslerine çalıştın mı?
Evet.
Saat kaçta dersin var sabah?
Dokuz.
dokuzda. Sonra?
Başlıyor. On gibi bitiyor.
on gibi bitiyor.
Evet.
Okul bu kadar mı?
Evet. Çok detaylı bir şekilde kesmek
Evet, sen kesmeye devam et. Güher Hanım'a döneyim. Detay çekimler için ben programın içerisindeyim.
Çok ama çok detaylı. Çok ama çok detaylı.
Benim hiçbir işlevim yok.
evet. Şöyle geldim şimdi bacaklarını, evet, detaylarını hazırlayıp bunları evde ister kuru boya, ondan sonra isterseniz
Evet, sen detayları kesiyorsun.
Keçeli.
çıkmayan keçeli kalemlerle falan da e, boyanabilir. Biz bakacağız elimizdeki malzemeler doğrultusunda da ona göre de boyama işlemini gerçekleştireceğiz.
Güzel.
Baba sen bir şey yapmayacak mısın?
Evet, ben var ya burada şey gibi oldum, kameraman gibi oldum. Bir o tarafa dönüyorum, bir bu tarafa dönüyorum. O zaman bir de gideyim ana kameraya bakayım Elif, olur mu?
Olur.
Bakayım orada kayıt ne durumda.
Evet, ortadaki kişi.
Ben normalde tabletimi bağlamıştım ama tabletimden göremedim.
Çok yavaş.
Ben geçemiyorum Elif Hanım. Biraz daha. Tamam, geçtim. Bir bakayım.
Evet, boya kalemimiz düşmüştür.
Yönetmen olarak. Evet, kayıt akıyor arkadaşlar.
Sansür.
Ama böyle hiç kimse kameraya bakmıyor, böyle kasılma falan yok.
Niye bakacağız?
Kameraya bakın.
Kameraya bakmamız gerekmeyecek ne var?
Seyircinin gözünün içerisine bakın.
Seyirci ya şu anda iş yapıyoruz.
Karagöz bakıyor sizin. Bakıyor.
Evet, güzel gözüküyor Elif Hanım.
İnşallah daha güzel olur. Aa, ne kadar olacak değil mi?
Elif Hanım, sen Karagöz'le ne zaman tanıştın?
Aa, doğmadan önce.
Doğmadan önce mi? Nasıl oluyor? Doğmadan önce Karagöz'le tanışılır mı?
Tanışılıyormuş.
Annenin karnında mı tanıştın?
Evet, annemle siz oynuyordunuz. Ben de orada bakıyorum.
Oradan yattığın yerden oyunu dinliyordun değil mi?
Bak. Evet bak böyleyim ben orada.
Ee.
Arada tekme atıyorum, dur kesin. <laughs>
Tabii biz o zaman turnedeydik değil mi?
Evet.
Evet, ama oyun oynadığınız da vardı.
Biz ta Kars'a kadar giderken Elif Hanım da bizimle birlikte.
İşte bir <laughs> sahnede dünyaya geldiler diyebilirim.
Ertuğrul da aslında.
Ertuğrul'un sesi çıkmıyor orada.
Vallahi beni izliyor. Korkuyorum Ertuğrul.
Seni mi izliyor?
Ertuğrul korkuyorum.
Niye anneciğim?
Evet, ne aşamadasınız?
Öldürecekmiş gibi bakıyor. Bu aşamada.
Benim çok az kaldı.
Konuşurken eller de çalışsın.
Evet. Biz özellikle küçük makaslar kullanıyoruz ki burada.
Ne haber?
Çünkü bunu yapacak olan arkadaşlarımız küçük olacakları için.
Belki büyük yapacak anne. Nereden biliyorsun?
Yani genel olarak çocuklara yönelik yaptığımız çalışmalarda küçük ve ucu keskin olmayan makaslar kullanıyoruz. Herhangi bir yerimize zarar vermesin. Bir de bunlar da keserken ki püf noktası özellikle makasın ucundan değil de makasın hep dibine doğru keserseniz daha rahat keseceksiniz. Dönemeçleri de bu şekilde daha rahat atlatırsınız. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bir,
Ama sen şurada olsaydın dikkatli çekseydin yani. Daha mantıklı olurdu.
iki, üç, bu da öbür ayak dördüncü parçamız.
Tamam. O zaman ben detayları görmeye de geleyim.
Evet, buraya
Evet, çünkü detaysız olmuyor.
Şey yapayım. Evet.
ben oradan bir kütük alacağım bunları delmek için.
Ben sana bir kütük vereyim.
Mutlaka altında evde
Acaba montaj, montaj, montaj.
Kütük değil, kalın bir karton da olabilir.
kart, kalın karton da olabilir, mutfaktaki kesme
Uluyu vereyim sana.
Teşekkürler.
tahtalarınız da olabilir. Herhangi bir şekilde. Şu şekilde bizde bizler var veya Elif'in şurada, Elif şuradan şeylerini verir misiniz?
Onların benzeri.
Ee, küçük raptiyeler.
Şöyle. Rahat ile yapalım. Evde şimdi biz bulunmayabilir.
Evet. Evde herkesin mutlaka bir raptiyesi veya çengelli iğnesi falan olabilir. Şu şekilde iki parçayı üst üste koyuyorum ve bastırıyorum. Bir İğne ipliğin geçebileceği şekilde bir delik açıyorum burada gördüğünüz gibi. Bu delikleri açtım.
Evet.
Daha sonra aynı şekilde şöyle yapalım. Şunu alta gelecek şekilde.
Bu kalıpları da videonun altında paylaşacağız.
Evet.
Demiştik başta.
Bunu da şöyle üste gelecek şekilde bakın. Deliklerimizi bu şekilde açmış bulundum. Şimdi bunları ister bir misinayla veya herhangi bir dikiş ipiyle, e, şeyleri kaybolmayacak şekilde.
Şöyle misina vereyim sana. Yine bu kalınlıkta bir iple de olabilir.
Evet, ben bir misinayı alayım. Şimdi misinanın öncelikle
Şimdi burada şey önemli. Çift taraflı düğüm atacağız. Önce bir tarafa düğüm atıyorsun misinada.
Hı hı. Evet, aynen. Ben bir tarafa düğümünü attım. Şöyle hatta bir bakıyorum kalınlığına. Bir tane daha atayım ne olur ne olmaz diye. Misinamız biraz kalın bir misina.
Elimizde olanlar bunlar.
Biz de genelde biraz kalın misina kullanıyoruz. Ben şöyle bir şey yapayım. Buradan mesela hemen göstereyim size. Bu alt parçayı geçireceğim. Şu deliği şu şekilde geçirdim. Bakın çok zorlamıyorum.
Sana da geleceğim Elif Hanım.
Daha sonra şu deliği de şöyle geçirdim.
Bitmek üzere ama şu ortaya kes.
Bakın ayak bu şekilde.
Hı hı.
Bu arkada, bu da önde. Hemen misinamı şöyle kartonda hı hı, böyle yaptım. İsterseniz daha sağlam olması için de bir saniye göstereceğim şimdi.
Göremiyorum.
Evet, şu şekilde.
Evet, çok sıkı yapmadan.
Hı hı. Çok şey yapmadan hareket edebilecek haldeyken bırakıyorum.
Hı hı.
Çünkü biraz karton olduğu için, daha hassas, plastik olmadığı için şöyle de misinamı kestim.
Evet, şimdi parçaları sen birleştireceksin bu şekilde.
Evet, ben parçaları şöyle birleştireceğim.
Tamam, sen birleştirmeye devam ederken o zaman biz Elif Hanım'a bir döneyim ben.
Hı hı. Aynen. Siz de bir Elif'e dönün.
Evet, birleştirdin mi?
Evet. Şimdi şuraları kesecek miyiz?
Yok, oraları kesmeye gerek yok Elif Hanım.
Ha.
Şimdi o zaman ben bunu da durdurayım.
Boyamaya geçeceğiz.
Evet, şimdi ha evet evet. Şunu şöyle biraz düzeltelim. Tabii ince bir şey olduğu için. Veya yetişkinlerden yardım alıp daha kalın bir mukavvadan da yapılabilir.
Evet.
Sen boyamaya başla o zaman. Şimdi mesela benim aklıma şey geldi.
Evet, biz boyamadan direkt.
Şimdi bunun bu tarafında desen vardı ya.
Hı hı.
Mesela bu tarafı da mesela arkası şu anda hani desenli oldu.
Hı hı.
Mesela iki tarafına da kalıp yapıştırılarak, yani burada olduğu gibi veya bu tarafına da yapıştırılıp kesilirse iki tarafta da hani hacivatı görmüş oluruz.
Aynen. Daha rahat.
Veya oynatıcıya bakarak şeyini takarız şimdi.
Bir konuşmayı miyim?
Ona göre seyircinin göreceği şekilde yaparız.
Konuşma. Bir konuşmayı. Ha. Şimdi bir örneğimiz var burada. Bu örnekten bakarak yapabiliriz. Tabii bilirsiniz, bu başka bir mesele yani. Başka bir mesele. Evet, öyle.
Tabii onu zaten göstereceğiz ilerleyen videolarda.
Ertuğrul, ne istiyorsun anneciğim? Sana bir şey vereyim mi? Kalem vereyim.
Evet ama hızlı yani biraz çalışın. Kimse çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyoruz?
Olur mu? Saat işliyor, saat işliyor.
Ertuğrul bile arkada.
Bir Karagöz Hacivat yapımını bir saat anlat olur mu? Sıkılır insanlar.
O zaman videoyu biraz hızlandırmak gerekecek.
Evet, hızlı çekim yapacaksın bazı yerleri.
Hızlı çekim. Ha, fikir de var yani. Siz yavaş çalışın, biz kurguda hızlı çekim yapalım.
Bak böyle böyle yavaş.
Bakın şu şekilde piti piti
Böyle böyle. E o zaman ileri
Evet.
altı oldu.
alsınlar videoyu.
Açma açma.
Tamam bebeğim.
Ben senin şeyini de göstereyim Elif Hanım. Karagöz'ü mü boyuyorsun şimdi?
Evet.
Evet, Karagöz'ü. Niye kırmızıyla başladın Karagöz'ü boyamaya?
Çünkü çoğu rengi kırmızı.
Karagöz'de kırmızı renk daha fazla diyorsun.
Evet, Hacivat'la da yeşil.
Evet.
O yüzden annem hacivat yapıyor galiba.
Annen de senin gibi tek parça yapacaktı ama ben şeyi, ne de ona, çantayı küçük kesince
İyi.
Hacivat dedi. <laughs>
annene iş çıkarttık.
E işte bana ne şans ya.
E ne güzel, daha hiçbir şeyle uğraşmıyorsun.
Evet, bu şekilde sen boyamayı bitireceksin. Sonra en son Elif oynatabileceğin çubuğu takacağız değil mi?
Evet.
Çubukla ilgili de benim iki tane fikrim var. Bir bizim oynattığımız gibi. Evet, Ertuğrul Bey de burada. Ertuğrul Bey'i hemen görelim.
Birimizi öyle takarız. Anneme öyle takarız, bana böyle takarız gibi olur.
Evet, sen de oynatacaksın, tamam.
Hı hı.
Evet. Şimdi o zaman burada durdurayım.
Hı hı.
Kameramanın gözüktüğü video da benim yani. Aynı zamanda.
E, o da iyi.
Evet.
Ya şu yeter.
E şimdi bu videoyu çekme amacımızdan da kısaca bahsedelim. E, biliyorsunuz hepimiz bu dönemde evdeyiz.
Evet.
Evde olduğumuz için de Elif Hanım uzaktan eğitime devam ediyor.
Böyle çekeriz.
Derslerini almaya devam ediyor. Gün içerisinde farklı etkinlikler de yapıyor. Karagöz'le ilgilendiği için de Karagöz'ü de bu taraftan göstermek istedik. Bir evdeki malzemelerle Karagöz'ü nasıl yapabiliriz? Hacivat'ı nasıl yapabiliriz? Veya aklımıza gelebilecek bir çizgi film kahramanın çıktısını da alabiliriz. Hani biraz önceki kalıplar gibi değil mi?
Öyle kuklasını yaparız.
Sevdiğiniz herhangi bir şeyin de şeyini alabilirsiniz.
Onların kuklasını yapabiliriz.
Evet, şu
İlerleyen videolarda da göstereceğiz zaten.
bu şekilde bitmiş oldu.
Bitmiş oldu.
Ama
Bunu
Şimdi
boyaması...
oynatma, boyayacağız. Daha sonra da oynatma şekline geleceğiz.
heh.
Mesela evde herhangi bir şekilde raptiye varsa,
Şimdi o küçük şeylerde ben dedim ki raptiye kullanmayalım.
ha şu şekilde dedin sen, şöyle.
Tamam mı? Şimdi şu, şu şekilde bir o şekilde olabilir. Normalde ben buradan da göstereyim. Şimdi bunlar bizim e, profesyonel olarak oynattığımız deve veya dana derisinden yapılmış olan tasvirler. E, bu oynatma mantığı şudur. Arkamda beyaz bir bez var, görüyorsunuz. E, bu beyaz beze tasviri birleş, e, arada bir şey kalmayacak şekilde yapıştırırız.
Hı hı.
Ve biz de ışığın arkasında kalacak şekilde bu değnekler vasıtasıyla oynatırız. Ama burada iki teknik uygulayabiliriz. Elif'in yaptığındakinde o tek parçayı uygulayacağım. Veya evde şöyle bir çubuk veya bir kurşun kalemle çöp şiş de olabilir.
Çöp şiş de olabilir.
Ucunu biraz şey, küt hale getiririz.
Yok, sivriltmeye gerek yok. Çöp şişi direkt batırıp.
Sivriltme. Sen istiyorsan bir del orayı hafiften.
Evet. Nerede benim raptiyem? Ha, burada.
Raptiye ile bir del.
Mesela ben şuradan omzundan deliyorum. Biraz geniş açılı alarak.
Öbür taraftan da del.
Hatta arka tarafından da gelelim, şöyle yapalım.
Hı, tamam.
Evet, bakın bir delik oluştu.
Mesela şimdi şu şekilde. Bunu tabii biraz kağıt olduğu için hafiften bir deforme olacak. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Hacivatımız hazır.
Hacivatımız bu şekilde. Birazdan da Elif Hanım'ın Karagöz'ü gelecek.
Hı hı.
O boyanacak ama.
Evet, boyayacak annem bunu.
Ama boyayacağım ben onu şimdi.
Boyadıktan sonra çocuğumuz bunu oynatabilir. Evde ayakkabı kutusundan veya bir koliden nasıl Karagöz perdesini veya kukla perdesi
Yeşil verebilir misin bana?
Tabii.
yapabileceğimizi de ilerleyen videolarda göstereceğiz.
Açık mı koyu mu?
Boyayacak mısın sen?
Ben boyayayım şeylerle,
Tamam.
Açık mı koyu mu?
keçeli kalemle boyayayım.
Keçeli kalem.
Açık mı kuru mu?
Bunlarla hiç e, çıkmayan kalemlere gerek yok.
Elif normal kalemli. Sen de şeyle boya.
Ha tamam olur.
Tamam.
Kuru boyayla.
Kuru boyayla boya. Evde bulunan malzemelerimizden.
Söyleyeyim, keçeli kalemle boyamak daha eğlenceli.
Şimdi evde bulamayacağımız malzeme var mı Elif Hanım? Evde şimdi mukavva, kullanılmamış bir kitabın cilt kapağı da olabilir değil mi?
Belki olmalı. Veya karton.
Kalın bir cilt kapağı.
Evet.
Onu da kullanabiliriz.
O da olur.
Bir koli biraz daha annemizden babamızdan yararlanarak hani daha rahat kesebilmek için.
Ya daha kalın daha bir şey istiyorlarsa tabii ki karton onlar için daha iyi. Ayakkabı kutularından da yapabiliriz mesela böyle bir şeyi. Şöyle hemen ben hızlı hızlı boyuyorum.
Tamam, zaten buraları da hızlandırırım ben. Hatta ben böyle detay da çekeyim.
Videosunu da çek böyle istersen. Hı hı.
Şöyle videoyu alayım.
Böylece.
Evet, şimdi buralar çekiliyor.
Şöyle hızlı hızlı yapıyorum. Şimdi mesela burada bazı yerler çok şey olmuyor. Çünkü alttan uhuyla yapıştırdığımız için.
Ha, daha uhu daha kurumadığı için.
Evet aynen o kurumadığı için.
Şimdi biz tabii Karagöz'de kırmızıyı fazla, Hacivat'ta yeşili fazla olarak kullanıyoruz. Bunu ilerleyen videolarda da anlatırız ama sizler de istemiş olduğunuz şekilde boyayabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece bizim oynatmış olduğumuz, profesyonel oynatmış olduğumuz Karagöz Hacivatlarımızda anlamları olduğu için Hacivat'ta yeşil daha ağırlıklı, Karagöz'de de kırmızı daha ağırlıklı.
Evet, bu daha iyi.
Elif Hanım bayağı bir... Evet, Elif Hanım haklı. Şimdi tabii orada uhu kurumadı ama keçeli kalemde daha böyle canlı duruyor renkler.
Atladım.
Ha. Arada bir iki tane de ben kullanayım, şöyle yapayım size.
Hı.
Ben de dışarılarını gölgelendirme gibi yapayım. Ha. Efendim.
Evet.
Ha? Böyle yaptım ben de size.
Böyle güzelmiş ya. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs>
Ben sadece izliyorum.
<laughs>
Ama sen de yapacaksın.
Tabii ben deriden yapılan tasvirler bölümünde.
Biraz sonra sana da yaptıracağız.
O zaman da ben çalışırım, siz bana şey yaparsınız.
Evet, kameramanlık, izleyicilik, tembellik yaparsın.
Şimdi bundan sonraki videoda asetatla. Şimdi bunlar tabii baskı halinde bizim hediye etmiş olduğumuz Karagözler, Hacivatlar. Ama bunu sıfırdan evde nasıl malzemelerden yapabiliriz onu gösterelim değil mi?
Aynen.
Tamam. Orada da ben çalışırım o zaman biraz.
Çalış bir zahmet.
O zaman ben ortalığı toparlayayım. Malzeme, ihtiyaç olan malzemelerimiz ne?
Kırmızı renk nerede? Elif, burada hiç kırmızın yok.
Kırmızı.
He.
Kırmızı. Keçeli mi?
Yok,
Ha, kuru boya.
Ha, kurularda yok.
boyalarında koy.
Maalesef yok.
Buralarda yok.
Neyse artık.
Şimdi burada ip çeşitleri de var.
Biz de turuncu ile.
Mesela sen misina kullandın değil mi? Hareketli de.
Evet.
Bir sonraki videoda daha detaylı gösteririz ama ben mesela böyle bir ip buldum çekmecede. Böyle beyaz, naylon bir ip.
Hmm.
Muhakkak evde vardır bu tarz ipler. Bu biraz daha kopma şeyi zor. Bunu kullanabiliriz. Bunu kullanacağız. Elif Hanım çok dağınık çalışıyorsun ama yani. Bak buralar ne böyle? Ben bunları kaldırayım bari ya.
Senin görevin artık.
Tabii ben kaldırayım, öyle dağınık. Seyirci eve gelmiş.
Evet arkadaşlar, boyamamız bitti.
Bitti mi? Beni bekle.
Evet.
Ben çöpleri atayım.
Bir de niye böyle? Ha, anladım. Burada şey oluyor ya. Burada ilk kafam karışıyor. Evet. Böyle boyadık. Karagöz'de kırmızı daha fazladır. Bunu bilmiyorsanız bildiniz artık.
<laughs> Bunu bilmiyorsanız bildiniz artık.
Evet.
Güzel.
Bilmeyenler bilenler. <laughs>
Evet Elif Hanım bitti mi?
Evet.
Ya Elif Hanım Allah aşkına burası böyle ayrılmış.
<laughs>
Oraya bir... Nerede bu?
Ne yapmış?
Hiç düzgün yapıştırmamış.
Ha.
Olur mu? Olmaz.
Bunu babam yapmadıysa ne dersin? Sen mi yaptın?
Neyi, bunu mu?
Evet, bence sen yapmadın.
Bunu ben mi yapmadım mı?
Evet.
Nasıl ben yapmadım? Ben yapmadıysam en kötü ihtimal annen yapmıştır.
Evet yani. Sen o kadar güzel yapamazsın.
Aşk olsun. Bunu videolarda göstereceğim yani. Güzel yapıp yapamadım.
Yapamazsın işte.
Bak Ertuğrul da bana katılıyor. Göreceksin.
Annem daha güzel yapar.
Lütfen.
Annem bu ipi de getirmiş. Örnek olsun diye mi getirdim bunu?
Taraflı. Evet, o ipi de örnek olsun demiştim.
Bu ipi de ip o şey olarak.
Özellikle asetatlarda falan evde bulun, yani herkesin evinde
Evet.
Yapıştırdın mı?
mutlaka yünden ip bulunur.
Yok, yazdık değil.
Hop, bir yok, bir çok, bir çok, bir çok.
Evet, son beş dakika. Son beş dakika arkadaşlar.
Ay, beş dakikalardan nefret ediyorum.
Son beş dakika diye bir şey mi var?
Eskiden okuldayken, okula gidebildiğim zamanlarda derste hep sorardım kaç dakika kaldı?
Ee,
Hep şu cevabı alırdım. Son beş dakika.
böyle. Ne oldu? Sıkıldın değil mi sen arkada, ha?
Güzel. Orası da bitiyor. Bitiyor, bitiyor.
Ha?
Elif Hanım'ın da tamam mı son şeyler?
Tamam.
Tamam, güzel.
Tamam.
Şimdilik duralım. Evet, şimdilik o biraz önce yapmış olduğumuz gibi burayı delelim değil mi Güher?
Hı hı.
Ha, seninkinde farklı bir metot uygulayacaktık.
Ne? Onu da alttan şey yapacağız.
Şimdi tek parça. Şimdi mesela ilerleyen videolarda kukla perdesi böyle ayakkabı kutusundan nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Yukarıdan oynatmak için şu şekilde mesela bir çöp şiş gibi değil mi?
Veya
Veya uzun bir kalem de olabilir Güher.
Ya
Bunu bu
evet, evde
evde ne varsa
şekilde
ne buna benzer bir şey varsa
artık.
ha, varsa şu şekilde yukarıdan tutup o çocuğun oynatabileceği aşağıdan, yani şu şekilde göstereyim.
kullanabilirsiniz. Aşağıdan da olabilir.
Hani aşağıda kukla perdesi var diyelim, buradan oynatabileceği veya bir masanın altına geçip Aşağıdan yukarı doğru oynatabileceği.
Ama aşağıdan da güzel olur. Aşağıdan yukarı daha mantıklı.
Şimdilik öyle yapalım.
E çünkü evde masa var, vardır illaki. Daha mantıklı.
Bak şunu şöyle yapayım mı Elif Hanım?
Evet.
Bunu bu şekilde. Şimdi ben burada bantlar da getirdim. Şöyle bu banta ne deniyordu gör?
Bant deniyordu.
Selobant normal.
Sera, sera bant.
Para bantı.
Ha, para bandı.
Kırtasiyelerde bulunan
Veya koli bant da olabilir. Şimdi ben evde koli bant bulamadım ama koli bandının muadili. Böyle bir bant.
siyah bant.
Siyah bant. Şimdi burada bak şöyle gösteriyorum. Şöyle parça aşama aşama göstereyim.
Yukarıdan çeksin.
Çekeyim. Hem çalışayım hem çekeyim.
Evet. Bak böyle çekmiş.
Şimdi ilk olarak bakın bir tane buraya attım. İkinci olarak da şuraya atacağım. Hatta üç yapalım değil mi Elif Hanım?
Hı hı.
Çünkü bunu küçük çocuklar oynatacak. Onları oynatırken de dört parça oldu.
Parçalamasın.
dört yapacağım.
Aa. Bak dört kişi dört
Evet. Şimdi bunu böyle arkadan bunları birleştirdim. Alttan oynatacağımızı düşünelim. Masanın altından. Ondan sonra şuradan.
Bakın. Merhaba. Ben Karagöz. Karagöz. Gözü gerçekten kara.
Evet. Arkadaşın nerede? Arkadaşı da bitiyor. Arkadaşı da burada.
Ver Elif'e.
Arkadaşı da burada. Şu şekilde. Aynen bunda da yapabilirsiniz.
Göstersene kamerayı arkasına bunun.
Tam o tarafını görüyoruz. Şu şekilde boyanmış hali seyirci tarafından.
Aa, çok güzel.
Bu şekilde oynatabileceğimiz kuklalar.
Bu hareket ediyor, bu hareket etmiyor.
Tamam, o zaman bunu sana vereyim. Bunu sana vereyim. Karagöz bu tarafta.
Merhaba, merhaba.
Ondan sonra Hacivat da öyle.
Merhaba, merhaba, nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın Karagöz'üm?
Ay iyiyim Hacivat ya. Hiç sorma ya. Bu korona morona eve tıkılıp kaldık biliyor musun?
Evet ama senin de korona kadar boyun var.
<laughs> Korona kadar. <laughs> Korona var ya, küçücük mini minnacık bir virüs ya.
E işte, dalga geçiyorum. O zaman daha uzunsun. Ben niye bu kadar küçüğüm?
Evet. O zaman bitirdiğimize göre evet, biraz uzun bir video oldu. İlk videomuz. Onun için biraz uzun çekim yapmış olduk.
Evet.
Evde bulabileceğimiz malzemelerden hacivatımızı, karagözümüzü yapabiliriz. İlerleyen videolarda farklı malzemelerden de hem karagöz yapmayı, hem karagöz perdesi yapmayı, hem de kukla perdesi ve kukla yapmayı e, çekeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Sizlerle paylaşacağız.
Unutmayın, Karagöz bir gölge oyunu değildir. Hayal oyunudur.
Evet, Karagöz bir gölge oyunu değildir.
Uçaklara koyup
Ama şu anda gölge oyunu olarak yaptık.
Evet.
Evet, bu yaptığımız
Ama aslında
Ama gölge oyunu
gölge oyunu gibi.
renk olarak çıkıyor. Bir bakacağım.
çıkmaz orada.
Bakacağım, bakacağım.
Işık geçirmeyen bir malzemeden yaptık.
Kara olacak.
Bizim derilerimiz gibi değil.
Oh düştü.
Opak, opak, opak.
Düştü.
Düştü mü?
Ha?
Evet, ben de şuradan izleyeyim.
Ama biz okulda yapınca çıkmıştı.
Evet, buradan ama evet biraz belli oluyor renkler.
Hafif gözüküyor gibi.
Hafiften belli oluyor.
Merhaba.
Tamam, belli olanı da çekeceğiz. O zaman Çekirdek Aile'den şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda...
Merhaba.
Evet evet, çabuk çabuk yerine geç. <laughs> Onu da düşün.
Evet, o zaman birlikte yapalım.
Bunları sabitleyin.
Çekirdek Aile'den şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.